Garip garip şeyler. Oh, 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 Jason çıkacak. Jason çıkacak. Aa, hayır. Jason. Aa, hayır. Hayır. Ne yaptım ben? Oha Jason. Manyak herif. Kalkan olarak kullandı. Evet beyler ve bayanlar, herkese tekrardan merhaba ve hoş geldiniz. Katiliniz geri döndü diyeceğim ama katil değil, avlanan da olabiliriz şimdi. Hiçbir fikrim yok. Ee, Jason'a denk gelmiştik ilk bölümde fakat şimdi sanırım kıçımızı kurtarmak için kaçanlardan olacağız. Hemen oyuna girelim. Ee, oyunu Akın yollamıştı. Ona tekrar teşekkür ediyorum. İkinci bölüm, ikinci teşekkür. Hatta yayında da teşekkür etmiştim. Bir sürü teşekkürler Akın. Şimdi bu oyun bayağıdır beklediğimde önceden söylemiştim. Ivır zıvır ıvır zıvır. Şimdi boş konuşacağım gibi geliyor. Birinci bölümde dediklerimi diyeceğim gibi geliyor. Yapacağımız şey ee, sakin olacağız ve etrafta koşmayacağız. <laughs> Katil koş koş falan değil. Sakin adımlarla Jason'ın bizi görmemesini sağlayacağız. Öyle yavaş yavaş da ee, kapan falan alabiliyoruz etraftan sanırım ya da onun kurduğu kapanları ona karşı kullanabiliyoruz. E, birilerinin arkasından gideceğim. Tek başıma e, gitmeyeceğim çünkü sürüden ayrılanı kaparlar. Hani zaten sürüden ayrılmış bir vaziyette başlıyoruz aslında oyuna. Oha Jason geldi. Oha birini öldürdüler falan. Herkes dağılıyor bir yerlere. Ama biz bunu yapmayacağız. Yani oyun otomatik yapıyor da birilerini bulduktan sonra diplerinden ayrılmayacağız. Bu taktiği kullanacağız. Öyle de belki yaşarız. Belki yaşamayız. Bazı kişiler tek başına bile mükemmel oynuyor. Ee, dün videosunu çekmiştim. Ondan sonra bir daha oynamadım. Hemen tekrardan giriyorum. Güzel olacak. Yani umarım. Umarım bağırsaklarım falan yola saçılmaz. <laughs> Umarım dalağım, böbreğim bende kalır. Ya da Jason da olabiliriz. Tamam, tamam. Jason ben değilim. Nereden anlıyorum? Bunun karakter kısmı daha farklı. Wow! Şu an Eren şu an oyun yolladı bana ama vallahi bilemiyorum.
I have to do something. I have to escape.
Gang Beasts'te oynayacaktık en son. O benim öbür hesapta kaldı öbürü. Ona da ulaşamıyorum. Gang Beasts'i tekrar attı sanırım. Öyle bir şeyler. Oh, wow, dostum nasılsın? Merhaba. Bence oraya gitme. Ama şimdi arabadan kaçmamız gerekiyor. Onu ilk bölümde söylememiştim sanırım. Akü bulmamız lazım, anahtarları bulmamız lazım ve arabayla kaçmamız lazım. Ah, wow.
Holy shit, is that a dead body?
Ne oldu la?
Korktum. O nasıl bir tepkiydi? Affedersin. Öldü mü bu yani? Ha. Hiç
Holy shit, is that a dead body?
Aa, ölmüş falan filan. Herkes aynı tepki veriyor. Lan ölüye saygımız olsun. Bu nedir? Yalnız burada Jason'ın, hani Jason olduğundan biliyorum. Kapı mapı bırakmıyor. Biz neden buradayız? Koş babam koş. Bir tane odun parçasıyla Jason'ı mı haklayacağım ben şimdi? Bu mudur? Şimdi bunu falan şöminede yakabiliyor muyuz acaba? Ateşli odun böyle bir koyuyoruz falan oturtturuyoruz. Tabii ki öyle şeyler yok. O kadarı da yok değil mi? Koskoca Jason'ı birkaç tane şeyle devirebiliyoruz falan. Ha, bu arada araba buradaymış. Onu bilmiş olalım. Çekmeceleri kurcalamıyorum bu arada ben nedense. İnsan bir giysi falan bırakır ya. Her yerde bomboş. Tava. Leş gibi kokuyor zaten. Yemeği de yapamamış. Ama bu gerilim teması neden bu kadar coştu? Oh, wow, wow, wow. İnsan tırsmıyor değil. Aa, aa, bundan coşmuş. Gerilim teması oley. Jason, Jason görüşürüz. Elveda. <laughs> Ama ya ama. Bari şınav çekme pozisyonunda öldüm. Ne kadar hoş. <laughs> Adamın ölüşe bak. Cidden ölüye saygımız yok. Adam hebele hübele olmuş. Hemen çıkıp başka bir oyuna girelim. Yoksa sonumuz son değil diyeceğim de zaten öldük yani, daha neyine son olsun. Böbrek falan kalmadı. Camdan fırlatıverdi direkt. Huş! Uçtuk gittik. Ve oyun error verdi. Hmm. Hmm. Tamam o zaman oyuna tekrar geri dönelim. Bu arada Gang Beast, evet cidden Gang Beast atılmış. Eren teşekkür ediyorum. Ops, hemen onaylayalım şuradan. Onayladık. Kütüphanemizi ekleyelim. Aynı anda laf kalabalığı yaparken de oyun arkadan açılsın bakalım. Hadi bu sefer çökme. Hani sen ha oyundan mı çıkarsın hemen öldün diye pat oyun çöktü falan. Yapımcılar ayarlamış. <laughs> Onun gibi bir şey oldu resmen. Bir kere de aynısında çökmüştü. Webs girelim. Filmlerini falan izlemediyseniz izleyin diyeceğim ama filmlerini ben de izlemedim. Ama fan yapımı filmini izlediğimde biraz mantık hataları olsa da hoşunuza gidiyor mu? Gidiyor. İlk filmlerini neden izlemiyorsunuz? bin dokuz yüz yetmiş seksen yapımları olduğu için vaa falan garip gelebilir. Ama şimdi Star Wars'u gidip izlersiniz. O ayrı bir şey. Ee, neden on üçüncü Cuma'yı izlemiyorsunuz? O da bir mantık. Şu an saçmalıyorum. Boş yapma günüm. Bugün de boş yaptık. Hadi iyiyiz deyip oyuna odaklanmak istiyorum. Jason çıkacaksak yapacağımızı biliyoruz. Az çok. Yani bazen yakalayıp tek darbede şey yap, direkt baltayla dalma demişsiniz. Şey yapacağız o zaman.
Ay, dediğinizi yapacağız. <laughs> Ama olay şeyde oluyor, Jason'dan kaçma kısmında. Dediğim gibi hani ben orasının tehlikeli olduğunu bildiğim halde neden oraya geçtim, sığındım. Zaten kapılar bir darbede iniyor, leş gibi bir yer. Hem de o kadar geniş ki bir avanak arkadaşımız kapıyı açık bırakıyor. Kapının kırılma sesini bile duymadan pat diye böyle pat diye giriyor içeri. Pat diye dediğim sessiz giriyor yani, tık diye giriyor. Ondan sonra vay Doğukan ölmüş, vay camdan fırlatılmış falan filan da olabilir. Şu an <laughs> az önce basbayağı çıkmaza girmiştim, o ayrı bir şey. Dın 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 dın. Bu arada neden Gang Beasts videosu gelmiyor diyorsunuz. Oğuz da gitmişti. Gang Beasts'in de yoktu. Ee, Oğuz gidince de böyle kendimi içkiye verdim falan. Yo, Gang Beasts çekemiyoruz. Oğuz da Antalya'da olduğu için, aramızda on bir saatlik mesafe olduğu için. Öyle. Gang Beasts'siz günler. En son bir tane Gang Beasts videosu çekmiştik ama o videoyu da e, güme götürmüştüm. E, bir şeyler olmuştu facecam'le alakalı. Üzücüydü yani. Evet, bugün sohbet videosu. on üçüncü Cuma'yı boş verin, biz burada sohbet ediyoruz. Evet, odam yine bayağı cayır cayır olmaya başladı. Şu an gördüğünüz üzere kapı açık, pencere açık, altta fan çalışıyor. Böyle U S B fanları var ya, ama hala cayır cayır yanıyorum. Çok fenasal. Yaz geldi. Yaz geldi, evet. İğrenç. <laughs> Hani yaz gelmese wow yaz geliyor falan, ama aynı anda da sıcak olunca da <laughs> yaz gider misin lütfen falan gibi oluyorsunuz. Her seferinde. Ama yazın duş almak ayrı zevkli. Soğuğu açtığınızda böyle bir ferahlık geliyor. Öbür türlü kışın böyle sıcak suda böyle duş alıyorsunuz, bir çıkıyorsunuz direkt üşüyorsunuz, donuyorsunuz yani. Bakınız bu yönlerden de bak, her şeyin counter'ı var gibi yani. Kışın counter'ı, yazın counter'ı, illa bir yerden bir şeyler olması gerekiyor. Rahat olmayalım diye. Tamam. Şimdi en son bir tane video çekmiştim öylesine, acaba ne olacak diye. O videoda mükemmel bir şey olmuştu. Hani sesler açık ya. Jason gelip adamı öldürdüğünde bütün herkes, bütün herkes çığlık atmaya başlamıştı ve ben böyleyim. <laughs> Çok çok iyiydi ve bu serin bir hikaye oldu sanırım. Tamamdır. Hey dostum, merhaba.
What's happening?
Şimdiciğime şu eve gidebiliriz. Aa doğru, flashlight'ımız da vardı. Ama Jason ben buradayım falan diyormuşuz gibi hissettim. Kardeş ne yaptın? Manyak herif. Ne yapıyorsun lan? Camdan atlıyor. Kapı var, kapı. Kapısız köyden mi geliyorsun? Adama bak ya, camdan atladı. Bir de hani kırdı geçti.
Fenasal ya. Neyse. Oo, harita bulduk. Şimdi haritayı nasıl kullanacağımı bilmiyorum ama şuradan odalara gir. Ee, yatakların altında. Bir sürü yatak olan yerde büyük ihtimal bizi göremeyecek. Çünkü ben Jason'ken görememiştim birilerini. Yani o ihtimali düşünüyorum. Çünkü çok fazla yatak var. Hepsinin de altını tak tak göremiyor. Şimdi evin içinde koşmam hata. Evin içinde yürüyelim. O flare. Flare uzaktan işimizi daha iyi görebileceğimiz şey. En azından aramızda bir dinlenme mesafesi bırakabiliriz Jason'la beraber. Değil mi dostum? Ama şöyle bir şey var ki filmlerdeki gibi yapmışlar. Aa, katil geliyor, ben hem geriye gideyim hem nişan alayım falan yok bak. Böyle. Bütün kendi vücudunu kasıyor ve hareket edemiyor. Neyse ben bunu gösterirken Jason'a denk gelmeyeyim de. Ups. Sakince. Az önceki dostumuz gibi çat diye atlamıyoruz. O adam nereye gitti yalnız? Hmm, hedef tahtası. Peki. Burada sanki ölecekmişim gibi geliyor ama burada saklanıyoruz herhalde. Tuvalete girmiyoruzdur. Affedersiniz, katil var, tuvaletimi yapıyorum. Olmayacağına göre. Facecam'e girme çabalarındayım şu an. Şuradaki ev. Abi bir tane araba gidip öbür tarafta park ediliyor. Aküsünü ve anahtarını apayrı yerlerden topluyoruz. Güzel mantık. Bayağı iyi mantık. Ama aslında adamın camdan atlama şeyi de bir yerden mantıklı. Kapı açıp kapama süresi olmuyor. Direkt içeri girip tak diye kapatıyor. Güzel. Müzik çalabiliyor muyuz? Çalamıyoruz. Hı hı. Bir çekmece. Burada bir tane çekmece varmış. Wow, tamam. Sağlık ürünleri. Onlardan aldık. Abi neden her yerde İngiliz anahtarı var? Acaba? Bayağı üretken bir kasabayız sanırım. Durun ya, şunu ben de yapmak istiyorum. Dur. Burası değil. Burası. Whoop, tamam. Bayağı Hollywood filmleri. Wow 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 wow. Ya bu oyun fakeliyor mu bizi? Anlamıyorum. Aa, <laughs> fakelemiyormuş. De git lan. <laughs> Geliyor. Jason, Jason, abi Jason, abi Jason abi. Merhaba Jason. Merhaba Jason abi. Oh! Ne ara ışınlandım be? Kaç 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 kaç. Hayır, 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 hayır lütfen. Ben bu sırada ölürken bakalım arkadaşlarım neler yapıyor.
Bir kabak gibi ortada duran ben miymişim? Hayda. Aküyü bulmuş bu. Sen de anahtar mı buldun? Silah mı buldun? Bir şeyler buldun. Wow, sinematiğe girdi. Bu ne şimdi?
What is happening?
Aa! <laughs> Demek ki girmem lazımmış. Seçilmiş kişiyim. Oh yeah. <laughs> Silahım var. Lanet olası Jason, seni aklayacağım. Federaller beni yolladı. Haha. Adamın tipi görmeliydiniz düştükten sonra. Mükemmel o zaman, seçilmiş kişi olarak bakalım neler yapacağız. Bunun staminası falan da bayağı iyidir herhalde. Seçilmiş kişisin. Haha, katillerin son katil bükücüsü. Seçilmiş kişi. Neyse, şuradan bir inelim. Dışarıda çıkasım da gelmiyor ha. Jason birden arkamızda bitiyor. Benim arkadaş bulmam lazım, arkadaş. Şu eve girsem. Bu ev korunmasızlardan mı? Acaba. Şöyle. Yok yok, çok yüksek. Şuradan gidelim. Ama bunun kapılar çok kolay kırılan kapılardan. Şöyle kapatalım. Hani sadece bir saniyelik oyalama sürecine gireriz o kapıyı şey yaparak. Burada da hiçbir şey yapamam. Bu eve giriş sebeplerinden biri sadece...
Is, is that a person?
Abi cesedimi gördüm. Kendi cesedimi gördüm. Ah hayır hayır hayır. Flare'ı falan boş ver. Cesedimden şu an bir şeyler topluyorum. Burada da araba var. He, hangi arabaya akü taşırsanız o zaman olay. Bir araba yok. Oh, birini gördüm, birini gördüm, birini gördüm. Seçilmiş kişi olarak yanına gideyim de beraber iş yapalım. Oo! Pişti olduk şu an, silah pişti diye. Vallahi bir bayan olsaydım silahlarımız pişti oldu diye seni öldürebilirdim ama hayır. Böyle yapmayacağım şimdi. Beraber gidelim bakalım. Abi neden böyle yavaş yavaş gidiyorsun? Bana güvenemedin mi? Jason olabilir miyim acaba? Kılık mı değiştirdim? Bu arada flash'ımı da açayım da gidelim şöyle. Bu arada çok koşuyorsun ya manyak. Allah Allah. Koş da ölelim sonra. Koş koş sonra eğil. Güzel mantık. Flashlight'ımı kapatayım da bari bir işe yarasın. Garip garip şeyler. Oh, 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 oh. Jason çıkacak. Jason çıkacak. Aa, hayır. Jason. Aa, hayır. Hayır. Ne yaptım ben? Oha Jason. Manyak herif. Kalkan olarak kullandı. Sıçış. Sıçışlara geldim şu an. S- silahı bırak abi. Evin içine de ışınlanamazsın herhalde diye düşünüyorum.
Kapıyı parçala, kapıyı parçala. Ne yapıyorsun? Camları kırıyorsun. Neden öyle bir şey yaptın? Oo, burada kapan var. Kapanla, kapanı şey yapabilir. Kapanı halledebilir. Neyse, bir tane beyzbol sopamız var, onu alacağım. Umarım gelirsin. Kapıdan gelirsin de ben kaçarım. Lütfen. Şu an etrafı dağıtıyor. O da şeyden dolayı. Ha, merhaba. Merhaba canım, ben amcanım. Işınlanıyor ya bir de. Şu an yapmam gereken beklemek herhalde. Kap- bacadan giremeyeceğine göre kapıdan girecek. Kapıdan gir. Bu arada tuzakları kurmuştur. Tuzakları kurmuştur. Onun için şey yapamam. Kaçamam. Eğer atlarsam camdan kapana sıkışacağım. Ama benim de burada kapanım var. Umarım, umarım parçalar ve görmez. Hadi hadi gel dostum. Ha ha, işte bu. Olamaz. <laughs> Ka- kaçamıyorum ki. Oğlum lan abi, yapacağım işin ben. Kapana atlamadım inşallah. Jason geliyor. Jason geliyor. Jason baba geliyor. Bense nerelere gidiyorum? Abi şu an nereye gittiğimi de göremiyorum. Jason baba oley. Jason baba oley. Atla şuradan. Atla atla. Ops. Geçtik. Evden eve atlıyorum ya. <laughs> Olay Hollywood filmlerine döndü. Şunları kapat. Yataklardan birinin altına kaçacağım. Umarım görmez. Aynen ya. Neden öbür taraftan giremiyorum? Adil değil. Şimdi burada beklersek umarım görmez. Işığımı açabiliyor muyum? Aç, açamıyorum. Büyük ihtimal izimi kaybettirdim. Ama Jason'ın şöyle hisleri vardı değil mi? Ee, tam olarak neyin nerede olduğunu şey yapabiliyor. Birinin evde olduğunu hissediyor ama evin içinde nerede olduğunu bilemiyor. Bu konuda bir sürü yatak var. Yani beni tak diye bulması olanaksız gibi. Yani ben olsam bulamazdım. Bence Jason gelecekse gelecekti. Bu kadar da beklememize gerek yok. Ya da sessiz adamı oynuyor, bilemiyorum. Hemen oh, sprey dedik, kendimizi iyileştik. Nasıl bir mantık bilmiyorum ama. Bari sakince çıkalım. Burada bir yerdeyse bittik ama. Bu arada fark ettiniz değil mi? Sesim bayağı sakinleşti. Yavaş konuşmaya başladım falan filan. Çünkü Jason'la az önce <laughs> yüz yüzeydik. Hoş değil. Polis falan da çağıramadık. Eyvah eyvah. Abi Jason nerede? Bir yerde geliyor ama nerede? Önüme çıkmasın da. Aa! Çok fazla ses gelmeye başladı. Karga sesi çıkardım az önce adeta.
Bir yerlere koşuyoruz ama hiç ev de yok burada. Ha, bir tane ev var. Nefesim kesilecek ama nefesim umarım oraya kadar yeter. Hadi hadi yet, hadi yet. Evet, nefesim tıkandık şu an. Nefes neden önemli? Adam ışınlanıyor. Hani bir anda tak diye gidebilirsiniz. O konuda nefes ihtiyacımız. Ve Jason burada bir yerde geliyor sanırım. Bu ne? Ok. Yok, maş, maşa gibi bir şey değil mi? Aynen. Neyse, burada da kendimizi savunabileceğimiz bir şey yok. İki tane yatak var. Onun haricinde hiçbir şey yok. Şimdi atlayabileceğim tek bu yer var ama ha, bir de orası var. Ama hepsi de Jason'a çok yakın. Merhaba. <laughs> Merhaba Jason. Sen kime şey yapıyorsun lan? Artist. Ah, ah bıçak atıyor. Allah'ın artisti kıçıma attı ya. Kıçıma niye atıyorsun manyak? Hoş değildi. Yani hiç hoşuma gitmedi. Ah! Oha! Havada kapana mı tutulur bir insan ya? Tamam Jason, sen yendin. Pes. Abi şundan da hızlıca kaçabileni görmedim şu ana kadar ama. Ha, kaçtım! Oha! Umutları hemen yitirmemek lazım da bu yaralı kolla nereye gideceğim? Jason baba oley! Jason baba oley! Birileri lütfen şu adamdan kurtarsın beni. Lütfen. Adama bakar mısınız ya? Oh, bıçak atacak. Bıçak, oh, fake. Fake. Baya güzel fake. Neyse, izlediğiniz için çok ve çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yani
My sweet, sweet Jason.
yaşayamadım. Evet. Üzgünüm. Üzgünüm. Bu arada bütün herkesi öldürmüş mü?
Mommy killed you. Now come home.
Oo. Tamam, birine ihanet ettim. Ondan da puan kazanabiliyorum sanırım. Yo, ondan puan kazanamıyorum. Sadece savundum diye puan gelmiş. Öbürküleri zaten kaçmış. Ama bir de seçilmiş kişilik var ya, seçilmiş kişi geldi öldü falan böyle. Neyse. <laughs> Wow wow. Annesinin cesedi vardı az önce, pat diye birden karşıma çıktı, garipti. Az önce de dediğim gibi izlediğiniz için teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. E, serisin, serinin devamının gelmesini istiyorsanız da beğenmeyi, beğeni butonuna abanmayı da sakın unutmayın. Hala abone değilseniz öbür videoları takip edebilmek için abone olun. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu sizin için. Huş.